Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'da yeni gelen, daha doğrusu artık bir aydır herkesin beklediği büyük güncelleme 7.0.0 patch'i 26 Eylül 2023'te verildi arkadaşlar. Hem client yayınlandı hem patch yayınlandı. Aynı anda diyebiliriz aslında. Oyunda hemen ilk olarak şunu belirteyim arkadaşlar, kafa karışıklığı yaşayanlar için yeni client'le mi gireceğiz, eskiden giremeyeceğiz mi, İlla ki yeni indirmemiz mi gerekiyor gibi çok fazla soru olduğunu görüyorum Discord'da. Discord'u takip ediyorum neredeyse bir saattir falan kendim oyunu indirirken. Şöyle bir durum arkadaşlar, eski oynadığınız hazır yüklü olan setup'ınızdan hani launcher'ı açarak direkt patch çekerek 23 GB'lık bir patch'ten bahsediyorum. Az uz bir patch değil. 23 GB'lık patch çekerek patch'i çektikten sonra launcher'inizde yine eski işe yaramayan çöpleri silmek istiyorsanız dosya kontrol yaptığınızda patch bittikten sonra eski işe yaramayan dosyaları siler ve eski kurulumunuzdan giriş yapabilirsiniz. Patch çektikten sonra bunu bu şekilde oyuna girebilirsiniz. Yani normal şu an oynadığınız herhangi bir yeni client indirmeden oynadığınız launcher'e tıklıyorsunuz, patch'i çekiyorsunuz. 1 saat 3 saat bağlantınıza göre ne kadar sürerse, 23 GB'dan bahsediyoruz çünkü. Patch'i çektikten sonra dosya kontrol diyorsunuz, başlatın altında launcher'de sizin eski olan 30-40 GB'lık fazla atıl durumda olan bütün çöp dosyalarınızı siliyor otomatik olarak launcher ve yeni indirdiğiniz 23 GB'lık dosyalarla oyun oynuyorsunuz. Ya da ben böyle uğraşmayacağım aga, eski kurulumu kaldıracağım bilgisayarımdan, sıfırdan kuracağım temiz diyorsanız o zaman siteye giriş yaparak riseonlineworld.com'a şu an sağ üstte görüyorsunuz, bakın oyun indir. Yeni son güncelleme 26.09.2023 diyor. Buradan yine aynı dosya boyutu 23-24 GB'lık oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Sadece hani kurulum değişmedi oyunun. Bayağı büyük değişiklikler var arkadaşlar. Özellikle hemen şunu başlayayım. Son yayınlarda diyorduk işte oyuna yeni başlayanlar level kasamamaktan dert yanıyordu. Herkes 85 oldu, ben daha 65'i göremedim. Solo oynayanların bu konuda büyük ızdırap çektiğinden bahsediyordum. Oyun yönetimi birçok kişinin de bu konuda herhalde sitemine veya işte isteğine karşılık vermiş dostlar. Hemen girişte söyleyeyim, 1+1 gelmiş. Yeniden başlayacaklara ya da ara verip leveli düşük olanlar, level kasamayanlar için çok büyük bir fırsat, onu söyleyebilirim. Ve geri dönüş yine oyuna girişte alacağınız ödüller var, paketler var. Hepsinden bahsedeceğiz güncellemeye girmeden. Hani baştan bunları söyleyeyim diye söyledim. Çok büyük bir güncelleme, onu söyleyeyim arkadaşlar. Kasılacak olanlar varsa, yani sıfırdan kasacak olanlar varsa bu arada level 80'e kadar 1+1 geldi dostlar, onu söyleyeyim. Yani siz premium bu arada istiyor, onu söyleyeyim. Premium'un herhangi birini almanız gerekiyor. Royal ya da Elite Premium, ikisinden birini almanız gerekiyor. Premiumluysanız 1+1'den faydalanıyorsunuz. 80 levele kadar yararlanabiliyorsunuz. Zaten son sınır 85 ki 80 olduktan sonra zaten görevlerinizin de bir kısmının kalabileceğini düşünürsek, kalmasa bile zindanlarla çok rahat 85'e peyderpey gidersiniz dostlar, onu söyleyeyim. Ben bile yan çar varıyorum kasmayı <laughs> düşünüyorum artık, 1+1'den faydalanıp hemen onu bir 80 yapayım derdine düştüm şu anda. Güncellemeyi okuyalım hızlıca. 26 Eylül 2023 tarihli güncelleme notları arkadaşlar.
Yürüyüş ve vuruş animasyonları güncellendi. Oyun içerisinde yer alan kostümler daha optimize hale getirildi. FPS ile ilgili iyileştirme ve optimizasyon güncellemesi yapıldı. Kalabalık alanda yaşanan sağ klik sorunu üzerine çalışma yapıldı. Craft üretiminde yaşanan sorunlar üzerine genel bir çalışma gerçekleştirildi. Skill bar buff widgetlarında yaşanan sorun üzerine çalışma gerçekleştirildi. Sohbet bölümünde yaşanan sorunlar üzerine genel bir çalışma gerçekleştirildi. Monument kesildiğinde doğan Gorkan ve Frostorm yaratıkları artık herkese düşman olarak doğacaktır. Zindan girişlerine premium sınırlaması getirilmiştir. En çok desteklediğim güncelleme içerisinde notlardan biri. Buna şimdi kızanlar var. Discord'dan takip ediyorum dostlar. Aynı şekilde eminim videonun altına da kızanlar olacaktır. Böyle iş mi olur, pay to win oldu falan diye. Dostlar, oyunu aktif oynayan, oyunu oyun olarak gören birçok kişi, emin olun bu şu anda gelmeden önce, yani premium sınırlaması gelmeden önce normal oynayan oyuncuların birçoğu sorun yaşıyordu zindanlarda. Ne gibi sorun yaşıyordu? Abi 10 çarı var adamın, 20 çarı var. Bunlar da kendini şöyle savunuyor. Vaktim var oynuyorum, siz de oynayın diyor. Tamam, vaktim var oynuyorsun. Bizim vaktimiz yok, tek çar oynuyoruz. Ama sen 20 çar girdiğinde, hani istisna temiz oynayanlara lafımız yok ama çok denk geliyor. Adam giriyor, atak vermiyor, köprü kaldırmıyor, anahtar takmıyor, inci takmıyor. Affedersiniz, eşek gibi siz gireceksiniz, zindanınızı bitireceksiniz diyordu. Mecbursunuz benim yapmadığım işi yapmaya diyordu. Bunlar için çok güzel olmuş abi. Başından beri söylemesek de son 3-4 aydır yayınlarda dinlendiriyorduk. Genel olarak herkes bu fikre katılıyordu zaten, zindanlara premium şartı gelsin diye. Çünkü gerçekten son dönemde baymışlardı 10 çar 20 çar girenler. Eminim gene kızanlar olacaktır bu videonun altına gelip. Ama kızmayın dostlar, 150 liralık premium'u almak oyunu oynayan kimseye koymaz. Yani elit premium'unu al, zindanlarına gir. Yani kimseyi üzmez ki premium çok rahat çıkıyor zaten, oynayanlar biliyor. Gunner Sabre'de yine efekteki problemler düzeltilmiş arkadaşlar. Soulburner silahının bonusları güncellenmiş. Karakter öldükten sonra kutuya tıklanması sırasında hata mesajı eklendi denmiş. Etkinliği terk etme ekranında uyarı yazısı eklenmiş. Etkinlikten kendiniz çıktığınız zaman Blood Valley, Crystal Fortress gibi etkinliklerden kasıtlı bilerek çıktığınızda ceza alma durumunuz vardı. Bunun uyarısı eklenmiş. 3 kere çıktığınızda diyor artık giremeyeceksiniz 2 kez diye. Burada yazan yanlış değilse bu. Rogue'ye pasif kritiği Assassination aktif olduğunda Hunter's Insight kullanmama problemi giderildi. Hunters kullanıldığında Assassination pasif skill'i iptal olacaktır denmiş. Trigger skill'lerinde yaşanan durumla ilgili genel bir çalışma gerçekleştirilmiş. Yine Mage Crafter setinde yaşanan bonus problemi giderilmiş. Silahlar arasında hasar oranlarıyla ilgili çalışmalara başlandı denmiş. Bu da çok büyük bir değişiklik olacak. Şu an ne gelecek bilmiyoruz ama çalışmalar başlamış. Hani ben video atmıştım Vixen 8, Vixen 7 ve görev bovu diyerekten. Çok bir fark yoktu. Yani 1 GB'lik silahla 10 GB'lik silah arasında çok bir şey değişmiyordu. Dolayısıyla 10 GB'lik silah belli bir şeyden sonra değer görmediği için düşüp gidiyordu fiyatı. Yani bu da değişir muhtemelen. Göreceğiz bunları ilerleyen aşamada. NFT scroll kullanımı güncellenmiş. Artık karakterlerinizi NFT'ye çevirirken gönderilmesini istediğiniz cüzdan adresini NFT scroll'unu kullanırken girebileceksiniz. Yanlış adrese gönderilmesi durumunda sorumluluk kullanıcıya aittir. İşlem geriye alınmamaktadır diye de dipnot belirtilmiş arkadaşlar. Önceden karakterinizi önce NFT yapıyordunuz. Sonra alıcının cüzdanını bağlama olaylar var. Bunu direkt şimdi karakteri NFT yaparken alıcının cüzdanı yapıştırdığınız anda yani direkt oyuncu arası bir işleme dönmüş gibi, daha basit hale gelmiş gibi, onu da söyleyeyim. Duyuru yazılarında yaşanan FPS drop problemiyle ilgili çalışma gerçekleştirilmiş. Death Valley haritasına Gloomgong yaratığı eklenmiş. Yaratık bir adet ve Death Valley haritasının merkez bölgesinde 150 saniye aralıklarla doğmaktadır. Tek bir oyuncunun rahat bir şekilde kesebileceği seviyededir denmiş. Droplar ise %20 oranında Costume Enhancement, HP, yine Costume Enhancement, Defense, X, BP ve Gold artışları sağlayan SC'ler bunlar kısaca. Bunlardan %20 oranında düşecek. Unique Upgrade Scroll düşecek. Epic Upgrade Scroll düşecek. Eşyalarla birlikte, bu eşyalarla birlikte %10 oranında da Epic Weapon elde edebileceksiniz denmiş. Yani çok basit kesilebilecek bir mob ve bunları alabileceksiniz diyor. Warrior job'una ait Knight skill'leri de hayırlı olsun diyelim dostlar. Warrior'ların çoğu bunu bekliyordu. Warrior Knight skill ağacı aktif edildi denmiş. Abi şu an ekranda karıncayı görüyorsunuz mu lan kayıtta? Gitti vicdansız. Abi monitörün içine karınca girmiş. Çok iğrenç bir durum. Nasıl girdin sen bilmiyorum ama monitörün içinde karınca geziyor. Ciddiyim bu konuda. Şu az önce şuradan gitti. Aha da yakaladım şerefsizi. Vallahi tuttum. Abi kamerada <laughs> parmağımın ucunda. Monitörün içinden çıktı. Lan sen nasıl girdin? Abi şunu bir atayım bir dakika. Manyak karınca ya. Abi 2 saattir ciddiyim. Karıncadan strese girmiştim lan. Monitörün içinde geziyor. Tıklıyorum şöyle ekrana, gitmiyor vicdansız. Bir an dedim monitör gitti abi. Hayırlı olsun, bir 5-6 bin lira girdi bize. Hani niye bir karıncadan ne olacak? Takılıyorum çünkü gözümün önünde gezip duruyor manyak. Yani söküp uğraşacaktık. İyi kendisi çıktı videonun içindeyken. Onu attım. Evet abi, Warrior'un Knight skill'lerinden devam ediyoruz. Warrior skill ağacında yer alan 4 adet skill'i skill book ve bir miktar gold ile aktif etmeniz gerekmektedir diyor. Yani yeni skill'lerde de 4 tanesi hem skill book hem de para vererek açılacak olan skill'ler dostlar. Knight skill ağacının yine şurada detaylı bilgisi var. Üstüne bir bakayım kısaca bunun. Abi şimdi burada Knight skill'lerini uzun uza diye hani açıklamışlar ama bunu ayrı bir video ile atayım. Forumda var. Görmek isteyen varsa hepsinin ne işe yaradığını hani ayrı ayrı anlatayım. Şimdi burada onu uzatmayayım. Açıldığını söyleyelim. Bu güncelleme videosu olarak kalsın. Kalep Dungeon'da hak sistemi değiştirildi arkadaşlar. Artık Kalep Dungeon'a da normal rutin günübirlik premium olsa dahi girilmeyecek. Önce bir görevini yapmanız gerekiyor. Kalep Dungeon'a giriş yapabilmek için Death Valley bölgesinde Kalep Trial görevi eklendi denmiş. Bunu da sadece bowl kısmında yapabiliyoruz. Görevden elde edilen Kalep Dungeon Pass Group isimli eşyaya sağ tıklayıp kullanmanız gerekmektedir. Kullandıktan sonra zindan hakkınız hesabınıza tanımlanacaktır. Görev teslim edildikten 22 saat sonra tekrar yapılabilir olacaktır. Ancak Kalep Dungeon Pass grup eşyasını 24 saat aralıklar ile kullanabilirsiniz. Yan karakteriniz ile bu görevi yapıp eşyayı temin etseniz dahi bir hesaptan 24 saat içinde sadece Bir kez Kalep Dungeon'a giriş yapabilirsiniz denmiş. Muhtemelen yani yan çarlarla Kaleb'in hani içinden geçilmesin diye böyle bir şey düşünülmüş ama 22 saatlik döngüye takılanlar olmuş. Hani daha önce bir zindanlar değişmişti. Bugün saat 11'de girdiysen 24 saat geçtikten sonra girmen gerekir gibi bir hal almıştı. Daha önce oynayanlar bunu biliyordur. İşte bugün 11'de girdiysen yarın 11'i çeyrek geçe çıktıysan o saatte gireceksin derken ileriye gidiyor gibi isyanlar vardı. Gene öyle yazanlar olmuş, bilmiyoruz değişir mi şu an için bu şekilde ama yine belki 12'de diğer zindanlarla sıfırlanabilir ama Kaleb artık rutinden girilmeyecek, onu söyleyeyim. Death Valley'de görevi var. 20 saat aralıkla yapılan 2 adet X görevi eklenmiş yine Death Valley'e. 70 level üstü tüm karakterler bu görevi yapabilir arkadaşlar. Zaten 1+1'den bahsettik girişte. 1+1 geldiği için aşağıda da yine okuyacağım detayını ama 80 level olanlar için özellikle bu görevlere de günübirlik yaparak bir de 10 günde bir zindan görevini düşünürsek iki görevin eksi bu arada biri 80 milyon veriyor. Harpy türü var 50'şer tane, çok rahat kesilir. Bir de Undead King var 50 tane. 80 levele gelen adam, 70'i geçen adam bunları bir şekilde keser zaten partiyle. 50 tane de Undead King görevi var. Bu ikisinin toplam eksi 200 milyon. Hani şöyle kaba tabir 10 günde görevi yapan adam 2 milyar buradan alacak. Ayrıyeten 10 günde zindan görevini tamamlayan adam 1 milyar 800 de öyle alacak. 10 günde 3 milyar 800 eksi alacak bir oyuncu. Totalde bir ayda 10 milyardan fazla eksi alıyor. Yani bu da 80'den 83'e falan gelmesi demek. Yuvarlak hesap. Hani level zorlaştığı konusunda söyleyenler vardı. İlerleyen yüksek seviyelerde artık level tamamen çerez oldu diyebilirim. Çok kolay kasarsınız. Death Valley haritasında yer alan NPC'ye Celestial Shield, Celestial Chest <laughs> Shield dedim. Göreve eklendi. Kill görevleriyle aynı anda saymamaktadır diyor arkadaşlar. Çünkü 75 kill vardı bir tane de yine chest aldığımız. Onunla ayrı. Yani ikisini bir yapamıyorsunuz. Bu yeni gelen chest ne işe yarıyor? Görevi bu arada şu haritada gördüğünüz alanda yapabilirsiniz diyor. Yine Bowl bölgesinde bu alanın içinde yapabiliyorsunuz. Bu arada görev alanına girdiğinizde de Entering Enemy Kill Quest Area diye yani bir uyarı geliyor ekranınıza. Yine çıktığınızda da Leaving diye uyarısını görüyorsunuz. Görevden elde edilen bu chest'i Dorion'da, Fortuna Teller'da yani standart kırdığımız NPC'ye, kutu NPC'sinde kırdırdığınızda kutudan epic unique eşyalar, yine Celestial Anklet ve materyalleri yer almaktadır diyor dostlar. Bu materyallerin görüntüsü aşağıdaki gibi diyor. Şuradan bu arada şöyle geliyor. Bunlarla Craft Other bölümünden şu an oyun açık olmadığı için bakımdan ötürü oyun içinde gösteremiyorum bunları ama takı üretiminde kullanacağınız itemler bunlar dostlar. Other kısmında Celestial Anklet ya da neyse okunuşu takı üretebilirsiniz diyor. Buradan Aircraft bölümünden bunları yapabileceğiz. Yani bir nevi yeni DD'li ve aynı zamanda Dex'ini, STR'sini, HP'ni alabileceğin takı türü oyuna eklenmiş. Oyunda yine Halhal bölümü okumuştum. Onu da devamında görürüz muhtemelen. Yani yeni bir takı sekmesi açılmış. Belki bu oraya takılacak artık. Öyle de bir durum olabilir. Takı üretiminde A, B, C, D, S türleri bulunmaktadır. Harflere göre verilen özellikler değişmektedir. Her takı geliştirmesinde takının barındırdığı özellikler artmaktadır. Üretimde ve takı harf yükseltmelerinde her harfin %18 ihtimali bulunurken %10'da yanma ihtimali bulunmaktadır. %10'luk ihtimale denk geldiğinizde bir adet yine bu chest'ten, şu Celestial Anklet kutusundan elde etmektesiniz diye de söylemiş. Maksimum özellikleri aşağıda bıraktığımız görsellerden de inceleyebilirsiniz denmiş. Mesela SSS olanını aldığınızda 10 defansı var. 10 STR health bonusu 10, HP MP 5'er %5'er var. HP Leech, MP Burn %5 var. Hançer, kılıç, topuz, balta, mızrak ve bow onar savunma vermiş. Bu şekilde yine diğer türlerinde halhal olarak bu arada bahsettiğim, bakın halhal diye geçiyor zaten. Yani yeni bir takı takacağız. Taktığımız yüzüklerin, pendantın, beltin, küpelerin haricinde bunu da ekstradan, hani pendant bölgesine değil de pendantın yanına işte bir assassin pendant takıyorsanız bunu da ekstra takacaksınız. Yani char üstüne artı bir takı daha atıldığında daha güçlü bir hale gelecek ve ekstra defanslar olacak. Takıların genel görünüşü böyle. Yine Craft Order bölümünden bu Celestial Anklet Piece eşyasını dönüştürerek kutu alabileceksiniz diye bir bölüm eklenmiş. 10 taneye Gold Chest, 20 taneye Royal Chest ve 40 taneye de Celestial Chest eşyasını alabileceksiniz diyor arkadaşlar. Bu malzemeler şu an için detayını hani bilmiyorum nereden alacağız. Yukarıda okudum mu? Çok yazı okuduğum için kafam karıştı ama bir yerden drop'u var mıdır? Onları da detaylı yine çekeriz. Krallık sistemi birçok kişinin beklediği bir sistemdi. Krallık sistemi aktif edildi dostlar. Krallık sisteminin ödülü de bayağı tatlı. Yani ödülü demeyeyim. Kral seçilen oyuncuya vergilerden elde edilen 1 milyar gold karakterini alabilecek. Yani 10 GB parayı alabilecek. Hazinede yer alan miktarı kötüye kullanan oyunculara işlem yapılacaktır diye de söylenmiş. Krallık süresi 15 gün olacak diyor dostlar. Bir gün aday günü birinci gün, ikinci günü oy sayımı muhtemelen, yani iki günü böyle bir gün aday bir gün oy sayımı denmiş. Krallık süresi de 13 gün denmiş. Yani 15 gün içinde hem adaylık hem oy sayımı hem de 13 gün krallığı yapacaksınız. İlk krallık seçimi de 29 Eylül 18'de başlayacaktır. İştahı kabaranlar için söyleyeyim hemen. İştahınız kabarmasın. Ulan krallığa adaylığımı koyayım, alayım diyenler için hemen dipnot geçeyim. Krallık şartları ağır biraz dostlar. Detaylı bilgisine de hemen şöyle bir bakalım. Kısaca üstünden geçelim. Krallık sistemi zaten ne olduğunu anlattık. 15 günde bir tekrarlanacak. Nasıl aday olunur? Kral olmak isteyen aday olmak isteyenlerin klan seviyesi 5 olmalıdır diyor arkadaşlar. Bu arada klan seviyesi 5 nedir? Benim klan mesela şu an Rise Online'da grade'imiz 4 dostlar.
Bu bizim klan şu an yetersiz anlamına geliyor. Biz Grade 4 yapabilmek için bayağı bir para harcadık. Bayağı bir zaman harcadık. Takip edenler biliyordur ama kabaca ben Grade 4 yapabilmek için klan ana binasını, klanı Grade 4 yapabilmek için diyeyim ya da bütün binalarla 25K'lık falan bir masrafa girmiştim. Tabi bunların hepsini oyundan 7/24 zaman harcayıp bu kadar para vermeden de yapabilirsiniz belki ama yine bir miktar gerek blueprintler olsun gerek diğer materyaller olsun para gidebilir. Kısaca klan binanızı basarak grade'inizi 5 yapmanız gerekiyor arkadaşlar ve öyle klan içerisinden birisini aday göstermeniz gerekiyor. Klan başkanı şartı yok. Buradan klan lideri istediği bir oyuncuyu da aday olarak atayabilir denmiş. Yani herhangi bir oyuncuyu da klanından, grade 5 olan klanından klan başkanı aday gösterebiliyor. Kimler oy kullanabilir demiş. Oy kullanma şartı olarak 80 level Royal Premium ve 10K BP şartı bulunmaktadır diyor. Bu şartları karşılayan tüm oyuncular oy kullanma hakkına sahiptir. Bu güzel olmuş dostlar. Çünkü ödül güzel, sistem güzel. İllegal kullanıma bu önlem olacaktır. Royal Premium'u alıp 80 level üstündeyse 10K'da BP'si varsa oy kullanabilecek ki normal oynayan bir oyuncu bu şartların hepsini karşılar. Royal Premium'u belki herkes almıyordur ama krallık için bunun da olması iyi oldu diye düşünüyorum. Krallığın arayüzüne genel bakış denmiş. Bunlar çok yani şu an üstünde detaylı uzun uzun anlatmayayım. Yine uzun bir görsel çünkü. Önceki kralları gösteriyor diyor. Yenisini gösteriyor. Yönetim paneli diyor. Buradan genel olarak krallar yapabileceği şeyleri göstermişler. Hani bunu rollerin bonusları falan diyor bu arada. Değişik değişik. Mesela Queen Lunaskar diyor. Lunaskar kralının stat bonus 5 demiş. HP bonus 150 demiş. Bunları falan anladığım kadarıyla kral oyuncu klanında bulunan oyuncuları krallık görevlerine davet eder. Oyunculara rol atamaları yaparak bonus özellikli ünvanları verir. Bu özellikleri alt kısımlarda inceleyebilirsiniz demiş. Ha, klanına veriyor bunları. Yani bayağı krallığı alan kanalında ekstradan bir özelliği olacak arkadaşlar. Kral pelerinde bu şekilde gözükecekmiş. Bilginiz olsun. Bunların detayını yine bir videoda atarım. Çok uzatmayalım bölümü. 1+1 etkinliği aktif edildi arkadaşlar. Bu da başlangıçta söylemiştim zaten. Sadece premium sahibi oyuncular faydalanabilecek denmiş. Güzel olmuş çünkü premiumsuz zindan yapanlardan bıkmışken premiumsuz 1+1'den yararlanıp yine kum gibi çar kasanlar olacağına en azından oyuna emek verip yani kendisinin hakkını düşünürken oyunun da hakkını düşünsün. Çünkü premiumsuz oyuncuya lafım yok. Hani premiumsuz da oynayabilir. Ama bir şeylerden de faydalanmak istiyorsa 150 liralık premium'dan da kaçmayacaksınız abi. Çünkü 150 liralık premiumu alamıyorum diyecek bir oyuncu olacağını sanmıyorum. Öyle ki oyun zaten 150 liralık premium size 2-3 gün düzgün oyun oynadığınız zaman level kastınız, oturttunuz sisteminizi 2-3 gün içinde alıyorsunuz zaten bu parayı.
Gerek etkinlik gerek farmla bir şekilde çıkartıyorsunuz. Zindanları katmıyorum bile hesaba. Şansınıza bir drop alırsınız. 10 aylık premium alırsınız. Oyuna giriş etkinliği başladı denmiş. Seviye aralıklarınıza göre mağazada bulunan ödüller kısmından hediyeleri alabilirsiniz denmiş dostlar. 1.70 level arasında şu ilk gördüğünüz sekme. Aslında şöyle kabaca söyleyeyim. XSC'ler var. Level aralıklarına göre X arttıran SC'ler var. İlk sıra o. İkinci sırada 25'erli buff, defans, atak SC'ler var. Binerli pot var. HP, MP pot var. Regalia var bir haftalık. 3 günlük elit premium var. Bir günlük pet. Dans var bir günlük ve kostüm var 3 günlük. Bu 1.70 level arası için. 71-84 arası için yine XSC'ler, 25'erli SC'ler, defans buff, binerli pot, bir haftalık regalia, 3 günlük elit ve yine kostüm, dans, pet var. 85 oyunculara yine ekstradan 85 oyuncuların farkı ne var? 85'e XSC'ler yok işine yaramayacağı için. Birer K pot var, 25'erli SC'leri var. Bir haftalık regalia, 3 günlük elit premium, peti var, dansı var, kostümü var. Onun haricinde 3 günlük mattası ve 15 günlükte ekstradan bag var, çanta var. Yeni başlayanlar için ise yine XSC seti, 25'erli SC'ler, buff atak, 2x binerli pot var. Yani 2000 kırmızı, 2000 mana var. Buradan görselden anladığım. Bir haftalık regeliası, elit premiumu, 3 günlük kostüm, 7 günlük dans, yine ekstradan 15 günlük çantası ve 2 tane power up var 2x olarak. Yeni başlayanların ödülleri de böyle. Ödülleri almak için mağazaya giriş yapıyorsunuz oyun içerisinde ve giriş yaptıktan sonra mağazada mağaza bölümünde yer alan ödüller kısmından alıyorsunuz dostlar. Çantanıza gelmiyor girdiğiniz anda, bunu da söyleyelim. Notlar bu şekilde arkadaşlar. Güncelleme çok çok büyük. Dosya boyutu olarak bayağı büyük. Videoyu oyun içinde de çekmek isterdim ama oyun şu an aktif olmadığı için hemen bir an önce güncellemeyi paylaşayım dedim. Bekleyen, merak eden varsa diye. Videoyu da renderlamadan direkt çektiğim haliyle atacağım. Bir sonraki videolar hemen incelemesini yaparız. Warrior'un rehberini, yeni gelen skill'lerini, yine krallık sistemini, bunları atarız arkadaşlar ayrı ayrı video olarak. Video size emanet. Yorum bekliyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Gelen güncellemedeki değişikliklerle alakalı fikirlerinizi yazın. En azından ben şundan memnunum, bundan memnun değilim gibi. Like'ı bol tutun. Abone değilseniz abone olun. Twitch Sesli Bilgiler TR'yi de takip edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.